Olduğun yerden ne kadar uzaklaşırsam o kadar nefret duyarım mesafe denen şeye. Yüzünü göremeyecek saat, dakika, saniye kadar kin duyarım zamana. Sensiz doğan güneşi küserim daha doğmadan. Ve dahi o akşam çıkacak ay da çıkmasın yanımda yoksan. Elimden tutup yürümediğin bir yolu tek yürüyorsam, bir ucundan tutup kaldırımından asfaltına sökesim var bir nevi. Bir de yanımda olmadığın günü tamamen yaşamayasım var. Yani şimdi uyusam diyorum yoksan hani, kafamı yastığa gömüp sen gelene kadar kaldırmasam, şimdi sensiz baş koyulacak yastık bulamam hiçbir şekilde. Ne kadar tuhaf. Elimi ayağımı koyacak yer de yok. Sana söyleyemediklerimi yazmak istemiyorum artık. Çıkıp karşıma keşke konuştursan beni bir şekilde. Biliyor musun? Bu şehre çok kızgınım içerisinde sen yoksun diye. Gerçi senin bulunduğun şehre de kızgınım, orada da ben yokum diye. Ne kadar tutarsız bir adam oldum ben. Bak ne diyeceğim. Bensiz çıktığın her fotoğrafa, seninle dinlenmeyen şarkılara, yenmeyen yemeğe, hatta kaldırılmayan sofraya bile, beraber üşümediğimiz kışa, eğlencesini geç saatlere kadar yine beraberce süremediğimiz yaza, seninle konuşamadığım derde, bilmediğim için dermanın olamadığım derdine, karışamadığım üstüne başına, karışmadığın adamlığıma, lakin bir de bulaşamadığım o güzel gülüşüne. Halbuki bir de gülüşümün sebebi hep senken, yaşanılası bir hayat değilken bu nefes alışveriş yanımda sen yokken, ne bileyim işte, yarım mı oluyorsun böyle durumda? Kızgın ya da kırgın mı bilemiyorum ki nasıl.
Şey, haykırsam duyar mısın şimdi neredeysen? Sarılır mıyız hiç sebep yokken? Bakabilir miyim müsaadenle saatlerce gözüne? Alabilir miyim kaybettiğim zamanı yeniden? Sanki benden çalınmış gibi tekrar yaşar mıyız birlikte? Hepsi bir kenara, seni yine güldüren ama bu sefer güldürdüğüm zaman şöyle elimi uzatsam değecek kadar yakında bulabilir miyim şimdi? Gözlerinin içerisindeki yansımada düzelteyim her an kendimi. Dağınık kalsın cümlelerim, toparlayamayayım ama sen yine de anla beni. Bugün var, bugün benimle ol. Yarını hiç bilemeyiz ama, ama yaşarsam eğer yarın da benimle ol, öteki gün de ve öteki gün de. Kusura bakma, bencilim bu konuda sanırım. Ve hayatım boyunca da bencil kalacağım tek şey olacak galiba. Gülüşü güzel seviyorum seni. Dahası yok. Zaten.